bin dokuz yüz doksan dokuz yılında tamamlanarak tarımsal sulamada kullanılmak üzere köylülere tahsis edilen gölette ağırlığı altmış beş yetmiş kilogramı bulan ve kilosu on beş liradan köylüler tarafından satışı gerçekleştirilen yayın balıklarının toplu ölümleri ilçede korkuya sebep oldu.
Bu yayın balığı. Al. Buyurun. Al. Gir topla. Şey gibi topla.
Yok, pardon.
Al. Çıkar oğlum. E bu böyle çıkarsa be güzel kardeşim. Bunun altını düşün. Bunun altını düşün. Bu düz ara böyle çıkıyor bu. Hani ben otuz kırk ton diyorum ama belki yüz ton balık gitti burada. Bunun bedelini kim, kim ödeyecek? Al. Buyurun. Al buyurun. Topla yani, altını topla. He, biz burasını görüyoruz. Belki şu dere yatağı var bunun, koyu. Or orası belki şey gibi yığıldı belki.
Binlerce balık öldü hem de binlerce ya.
Göletin üst kısmında bulunan ve Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Aziz Yıldırım'ın kardeşi Ali Yıldırım'a ait olduğu iddia edilen büyükbaş hayvan çiftliğinden gölete salınan kimyasal maddeler nedeniyle balık ölümlerinin gerçekleştiği iddia edildi.
De işte al. Şu hayvanlara bak, çırpınıyorlar.
Balıklar dünden beri ben temizliyorum. Üstlerinde kaygan bir yapı ve ellerim de artık kızarıp yanmaya başladı.
Elinin neresi, üstü mü içi mi yanıyor?
Her tarafı artık gördüğünüz gibi kızarmaya başladı. Ve yazın sulama yaptığımız zaman da aynı sorunlarla karşılaşıyoruz. Sulama yapan herkesin vücudunda, ellerinde suyla temas eden yerlerinde böyle ufak sivilce gibi yaralar çıkmaya ve kızarıklar çıkmaya başladı.
Ziraatli Köyü Sulama Kooperatifi Başkanı Ömer Aydemir, göletin açılış tarihinden itibaren ilk defa böyle bir olayla karşılaştıklarını söyledi.
Burada yayın, canlı yayın balığı şu anda kalmadı. Dün yayın bunlar geziniyordu kenarda. Şu anda gezinme bittiğine göre hepsi dibe çöktü, öldü. Burası dün bembeyazdı. Bu yazın çok rica minnet ettik. Arkadaşım Sefer'le çok uğraştık. Yani Balıkesir'den geldiler, çevre koruma geldi, jandarma geldi. Şu karşıdan pislik saldılar. Ama neticede buradan gelmiyor, bizden gelmiyor, oradan gitmiyor. Halen dedikleri bu. Ben tamam davacıyım, ben şikayetçiyim. Adalet bunu bulsun, adalet gitsin. De takip etsin bu pisliği. Bulsun, başka yerden gelecek yeri yok.